Merhaba Çalışkan ailesi. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Nilo'yu gece 03:00'te birisi öldürmüş arkadaşlar. Biz de o katili bulmaya çalışacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar suçlular burada. Bu suçluların içinden kim suçluysa kim katilse onu bulacağız ve onu hapse tıkacağız arkadaşlar. O yüzden bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kan zil tuşuna tıklayanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Dediğim gibi arkadaşlar eğer şu anda gidip video like atarsanız ve kanalımıza abone olup yanlış kan zil tuşuna tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur. Ve arkadaşlar bu arada yorumları da Çalışkan söylemez müsaitmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumları teker teker beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi yapın. Arkadaşlar burada Ahmet abi ve polis bebek var.
Kardeşim hadi bakalım katili bulacağına inanıyorum, tamam mı? Saat gece 3 sularında ilk öncelikle beyzbol sopasıyla Nilo'yu dövdüler. Ondan sonra başına sıkarak Nilo'yu öldürdüler. Anladın mı beni?
Tamamdır Ahmet abi. Suç aletleri nerede?
Nilo'nun tam da orada.
Bu sandıkta değil mi? Şöyle alalım. Evet arkadaşlar Nilo'yu ilk önce arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz beyzbol sopasıyla dövmüşler. Ve sonra arkadaşlar kafasını buradaki silahla sıkmışlar. Cani ya, kim bunu yapan?
İşte biz de bilmiyoruz kardeşim. Hadi bakalım bunu başaracağına inanıyorum senden.
Tamamdır Ahmet abi. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah katil bulacağız ve onu ömür boyu hapse tıkacağız arkadaşlar.
Babacım hadi bakalım, inanıyorum senin bulacağına.
Evet arkadaşlar polis bebek de burada. Hadi bakalım o zaman. İlk sanığımız arkadaşlar aşçı. Merhaba aşçı.
Merhaba abi, merhaba. Ben bir şey yapmadım.
Tamam aşçı, bir dakika sakin ol lütfen. Sana daha sorularım var. Bilmiyorum sen mi yaptın, kim yaptı olduğunu bilmiyorum, tamam mı? Ama saat gece 3 sularında görmüş olduğun gibi Nilo'yu birisi öldürmüş. Sen gece saat 3 sularında buralarda gözükmüşsün. Doğru mudur?
Evet abi, buralarda gözüktüm. Çünkü anca işimiz o zaman bitti. Biliyorsun yani ben restoranda işçiyim yani abi. O yüzden abi şey yaptım ya. Yemekleri yaptım çıktım yani. Gece 3'te bitti yani işim. Ama Nilo'yu falan kimse görmedim.
Nasıl yani? Nilo'yu görmedin mi?
Abi hayır, yemin ediyorum ki görmedim. Ekmek kuran Musab çarpsın ki görmedim abi.
Tamamdır tamamdır, neyse. Peki bu beyzbol sopası sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Yok abi, nereden gelecek, benim böyle sopam olmaz ki abi. Ben karıncayı bile ezemem, biliyorsun beni be abi.
Neyse tamamdır o zaman. Bak burada elimde silah var. Peki ya bu silah?
Abi yapma abi, korkuyorum, silah kaldırma abi. Benim silahlara karşı bir korkum var abi.
Neyse tamamdır o zaman. O zaman saat gece 3 sularında restorantan çıktın, çalıştığın restorantan çıktın, işin bitti, eve doğru gidiyordun ve bu sokaktan geçtin. Ve o sırada Nilo'yu görmedin, öyle mi?
Evet abi, yemin ediyorum ki görmedim yani.
Peki herhangi yabancı falan gördün mü?
Yok abi, vallahi görmedim ya.
Neyse tamam o zaman ben senin bir üstünü arayacağım, tamam mı? Gel bakalım şöyle neler var. Çiğ tavuk, tavşan eti var, tavuk eti var. Ondan sonra etler var. Bıçak var, kan var. Lan bu bıçakta kan ne böyle? Bana açıkla lan bunu.
Abi o işte restoranda çalıştığım bıçak abi. Onda ben yemek yapıyorum.
Bununla yemek yapıyorsun. Peki ya bu çakıya ne demeli? He?
Çakı taşımak yasak olduğunu bilmiyor musun?
Abi kendimi korumak için abi. Vallahi abi ben kimseye zarar veremem abi. Biliyorsun beni geçen hafta gasp ettiler. Ben de çakı taşıdım abi. Vallahi ben bir şey yapmam.
Tamamdır o zaman. Ahmet abi ne diyorsun sen bu aşçı hakkında?
Kardeşim sal gitsin. Bundan bize bir şey gelmez.
Tamamdır Ahmet abi. Bu çakıyı alıyorum senden, tamam mı? Çakı taşımak yasak ama al bakalım. Restoranda çalıştım, bıçağı alabilirsin.
Tamamdır abim. Kolay gelsin. İnşallah adalet yerini bulacak. Adalet mülkün temelidir abi. Görüşürüz abi.
Evet, sıradaki geldi Gayrettepe'li Sado.
Evet ben Gayrettepe'li Sado. Ha ha ha. Oğlum ben niye buraya çağırdınız ha? Mevzudan geldim buraya ha. Ne güzel çocuğu pataklıyordum ha.
Neyse Gayrettepe'li Sado, sana birkaç sorum olacak, tamam mı? Eğer sorularımı doğru düzgün bir şekilde cevaplarsan seni buradan göndereceğim.
Tamamdır kardeş, hadi bakalım ne soracaksın bana ha? Hadi oğlum işim var la, mahallede bizim bebeler bekler. Bebelerin yanına gideceğim ha. Mevzuya gideceğiz oğlum.
Neyse tamamdır. Bak şimdi görmüş olduğun gibi Nilo'yu burada öldürmüşler. Saat gece 3 sularında Nilo'yu burada birisi öldürmüş, tamam mı? Biz o katili arıyoruz.
Ne yapacaksın yani? Ben katil miyim, beni buraya getiriyorsun ha?
Yani belki de olabilirsin Gayrettepe'li Sado. Bak benimle düzgün konuş ha, tamam mı?
Tamamdır kardeş tamamdır. Amirim bak işim var ha, işim var.
Ya Gayrettepe'li Sado ne işin var Allah aşkına? Bütün gün anca böyle keko oturuş yapıyorsun böyle semtte. Başka bir şey yaptığın yok.
Neyse kardeş hadi bakalım sor bana ha.
Şimdi sen gece 3 sularında buralarda gözükmüşsün. Sen ne yapıyordun gece 3 sularında buralarda? Söyle bakalım bana.
Ne yapıyordum dur bakalım düşüneyim. La ben semte gidiyordum oğlum, semte.
Tamam, Gayrettepe daha ileride değil mi?
He.
Peki senin burada ne işin var?
Oğlum bak şurada arkada pastane var. Pastaneden bir kek Allah'ım dedim, gittim kek süt aldım geldim yani. Oğlum yani benden mi biliyorsunuz yav?
Ya senden falan bilmiyoruz bak Gayrettepe'li Sado. Bak eğer bir kez daha böyle karşı çıkarsan bana vallahi seni içeri atarım, tamam mı?
La tamam oğlum tamam la. Sen dediğim gibi gittim yani ekmek aldım, kek aldım, süt aldım, yemek yedim, gittim eve geri oğlum. Biliyorsun bizim mahallede sadece bir tane büfe var. Onun dışında bir şey yok oğlum.
Tamamdır Gayrettepe'li Sado. O zaman sen saat gece 3 sularında gittin restorandan kekini aldın, sütünü aldın, ekmeğini aldın, yemek yedin. Sonra oradan da eve gittin, öyle mi?
Evet kardeş. Ohaha. Neyse hadi bakalım o zaman. Başka soracağım bir şey var mı? Ben gidiyorum.
Tabii ki de var Gayrettepe'li Sado. Bak şimdi bu beyzbol sopasıyla bu silah tanıdık geliyor mu?
Aa, aynısı bende var. Vallahi en son birisinin kafayı bir vurmuştum o beyzbol sopasını. Ondan sonra vallahi haber alamadım. Vallahi adam öldürür ha.
Ha, demek ki adam öldürür. Aynısı sende de var, öyle mi? Ya bu eğer seninse?
Oğlum benimki evde. Ben öyle yanımda dolaştırmam onu ha.
Tamamdır o zaman. Bu silah peki?
Aa bizim Murat abi de var. Murat abi. Bizim Murat abi de var onun aynısından.
Murat abi de tamamdır. Neyse o zaman bunda bir şey yok, öyle değil mi Ahmet abi?
Evet ya. Gayrettepe Soda bir şey yok ama bir üstünü ara istersen, tamam mı?
Üstünü mü arayayım? Tamamdır o zaman. Gel bakalım Gayrettepe'li Sado. Üstünü arayacağım şimdi, tamam mı?
Üstünü arayacağım senin.
Hayır kardeş dur bakalım. Üstün falan aratmam sana.
Niye aratmıyorsun bakalım?
Çünkü kardeş arayamazsın. Öyle bir şey yok.
Hadi Garette Brisodo. Bak bize zorluk çıkarma, gözünü seveyim ya. Hadi bak biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz ya. Şu katili bulalım, eve gideceğiz biz de. Hadi üstünü arayacağım.
Hayır arayamazsın ha.
Bak Garette Brisodo.
Gürol, eğer aramazsa içeri at, tamam mı?
Tamam la tamam oğlum ya. Ara hadi ya ara.
Neyse bakalım neler varmış üstünde. <gasps> Bunlar da ne?
Oğlum ne? Benim üstümde ne var ki?
Oğlum ne yok ki? Garette Brisodo bunlar ne böyle? Burada kötü maddeler var. <laughs> Burada kötü içecekler var. Paralar falan var. Bıçak var üstünde. Oğlum bunlar ne lan?
Oğlum iş işte işe gidiyordum ya. Allah yakalandık vallahi.
Neyse Garette Brisodo, ellerini havaya kaldır. Eğer bir hareketini görürsem seni vururum, tamam mı? Yürü bakalım, hapse gidiyorsun. Tamamdır arkadaşlar. Garette Brisodo'yu hapse attım vallahi. Neyse sıra geldi Selami Doktor'a. Merhaba Selami Doktor.
Merhaba Gürol, yoksa benden bir şey mi biliyorsun?
Hayır Selami Doktor. Şimdi sana birkaç sorum olacak, tamam mı? Biliyorsun gece saat 3 sularında Nilo'yu birisi öldürdü.
Yani benim öldürdüğümü mü zannediyorsun? Ben gidiyorum insanları iyileştiriyorum, insanların hayatlarını kurtarıyorum ve sen bana burada katil muamelesi mi yapıyorsun Gürol?
Hayır ya, ben sana katil muamelesi falan yapmıyorum, tamam mı doktor bey? Sadece size yani birkaç sorum olacak. Şimdi saat gece 3 sularında tam da bu yol istikametinde görünmüşsünüz. Ve bildiğiniz üzere tam Nilo'ya tam da burada öldürdüğü saat gece 3 sularında. Birilerini falan gördünüz mü?
Hayır, kimseyi görmedim.
Peki saat gece 3 sularında burada ne yapıyordunuz Doktor Selami Bey?
Ne mi yapıyordum? Tabii ki de işimden çıkmış eve gidiyordum. Bir tane acil doktor hasta vardı. Acil hastayı tedavi ettim, ameliyat ettim ve sonra buradan da eve gidiyordum. Ve kimseyi de görmedim. Ve Nilo'yu da ben öldürmedim. Duydunuz mu beni?
Tamamdır doktor bey, sıkıntı yok o zaman. Siz öldürmediyseniz biliyorum yani. Ama sadece yani sizin almamız gerekiyordu. Çünkü saat gece 3 sularında bu istikamete görünmüşsünüz.
Evet doğru olabilir. Ama ben insanları öldürmem biliyorsunuz yani.
Evet tamamdır, doğru söylüyorsun o zaman. Ahmet abi ne yapayım sence, Doktor Selami'yi salayım mı?
Evet Gürol, sal bence onu. Ondan bir zarar gelmez bize.
Evet sıra geldi inşaat işçisine.
Abi beni durun, ben bir şey yapmadım abi. Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Lütfen beni bırak abi. Lütfen lütfen abi.
Bir dakika sakin ol inşaat işçisi.
Abi lütfen abi, ben vallahi ben birisini öldürmem abi. Ben vallahi abi birisini hiç kimseye zarar vermem abi. Biliyorsun sen beni abi. Abi ben kimseyi öldürmem abi. Ben karınca bile ezmem abi. Hayvanları bile ezmem abi. Biliyorsun sen beni abi.
Tamamdır, bir dakika inşaat işçisi, sakin ol lütfen. Tamam mı? Senin ismin ne bakalım?
Benim ismim Mehmet abi. Vallahi abi ben bir şey yapmadım abi. Hapse gitmek istemiyorum abi.
Bir dakika tamam inşaat işçisi Mehmet. Bir dakika sakin ol Mehmet lütfen. Eğer zaten suçsuzsan niye hapse gideceksin ki?
Evet abi ama korkuyorum abi sizden.
Neyse korkmana gerek yok. Şimdi sana birkaç soru soracağım, tamam mı? Beni iyi dinle. Şimdi saat gece 3 sularında Nilo'yu birisi öldürmüş, tamam mı?
Evet abi birisi öldürmüş abi. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum.
Tamamdır, bilmiyorsun. Peki saat 3 sularında tam da buradasın ve gece 3:30 sularında tekrardan buradan geri gidiyorsun. Ve o sırada Niloya tam da burada ölü bulunuyor.
Ve onu görmedin mi?
Hayır abi, yemin ederim ben kimse görmedim abi.
Nasıl yani kimse görmedin ya? Hem buradan gidiyorsun, sonra Nilo'yu burada birisi öldürüyor. Kanlar içinde yatıyor Niloya. Ve sonra onu görmeyip buradan geri mi gidiyorsun?
Evet abi, vallahi ben görmedim abi, kimse görmedim abi. Vallahi görmedim abi ya.
Tamamdır o zaman. Gece sularında ne yapıyordun sen burada?
Abi inşaattan çıkmıştım abi.
Oğlum saat gece 10'da inşaat bitiyor.
Abi pardon ya, yanlış söyledim ya. Abi ya benim kadın açardı da karpuz almaya gittik abi bana vallahi abi. Yemin ederim ona yemek almaya gittik abi.
Ne aldınız bakalım?
Yemek aldık abi, pilav yedi abi.
Ne pilavı oğlum, sen daha demin karpuzu aldık demedin mi?
Abi Ayşe abi ben abi bilmiyorum abi.
Neyse bir dakika. Sen şimdi üstünü arayacağım ben seni, tamam mı?
Abi arama abi, lütfen abi arama abi. Aa!
Lan bu ne lan üstündekiler, bunlar ne?
Abi bilmiyorum abi, ne bunlar bilmiyorum abi.
Oğlum bunlar ne lan böyle? Burada bir sürü para var. Kanlar falan var. Lan sen mi öldürdün?
Abi ben yemin ediyorum ben bir şey yapmak istemedim abi. Bana para verdiler öldürdü. Ben de o yüzden öldürdüm abi. Vallahi abi benim suçum yok abi. Vallahi abi ya. Lütfen abi beni atma hapse abi ya. <laughs>
Evet Mehmet, bundan sonra tutuklusun, tamam mı? Seni hapse gönderiyorum.
Abi lütfen abi hapse gönderme. Ben her şeyi açıklayabilirim abi.
Hadi bakalım, hapiste her şey açıklarsın, tamam mı? Seni pislik. Neyse o zaman arkadaşlar, biz de burada videonun sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz bir katili bulduk. Ekrana şu an iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisini tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran şu an iki tane video var. Bakın solda ve sağda çıkan videolara tıklayın. Tıkla tıkla. Neyi bekliyorsun dostum? Tıklasana da videolara. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.